İyi seyirler diliyoruz. Bugün ekiple beraber Devour'a devam edeceğiz. Bugün Allah'ın izniyle bitireceğiz. Canavarı kovmanın taktiğini buldum. Birader bir çekilir misin? Aa! Sıkıyor!
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Abi geldi.
Medkit buldum bir tane daha.
Yukarıya başla. Çık çık çık! Herkeste anahtar var mı? Tamam, herkes kendi anahtarına gitsin.
Yapmasak mı?
<laughs> Yakacağız, iyi ki yakacağız zaten.
Yapmasak mı?
İyi ki yak. Aa!
Ne oluyor?
Ne yapıyor?
Tut şuna, tut şuna, tut şuna.
Kaç oğlum, kaç, düz kaç.
Şu an yürüyor sadece.
Şu an bir şey yapmıyor adam. Amına koyayım, aç şu kapıyı.
Yok.
Çık abi gerizekalı.
Gerizekalı, aç şunu. Yak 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 yak, yakmaya başla, herkes burada.
Tamam.
Eli boş olan
Veriyorum ateşi. Çekil.
Oğlum birinin kitabı mı yok lan?
yakmaya başlasın aynen. Paşa seninki.
Sen aldın benimkini.
Paşa seninki?
Nasıl benimkisini yaktım ya. Alacak mıyız onu
Ne oldu?
Hayır.
yanımıza?
<laughs> Salak ya.
Oradan alıp
Kitap nerede düştü? Kitabı bul.
Abi kitap şurada ileride bir yerdeydi.
Ha, al orada bak, yerde kitap görüyor musun? Al onu hemen la, ileride ileride ileride.
Hani?
Nereden bulacağız hadi.
Anne! Anne! Bana geliyor. Gir dur. Gel.
Öldüm mü ne oldu?
<laughs> Ananı sikeyim. Geliyor, kaç!
Bak burası yanıyor.
Geliyor.
Nerede?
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 Nerede? Nerede?
Vuruyor. Amına koyayım, birini vuruyor.
Tuna yakaladı, Tuna yakaladı. Tuna kaç.
Sikerim.
Sakin sakin sakin.
Geliyor.
Nerede?
Durun gelin. Sakin. Ananı sikeyim, sıkıyor.
Yakıyorum, yaktım. Ne oluyor?
Tepeden sıkıyor. Tepeden sıkıyor. Aşağı atlıyor, kaçın.
Nereden sıktı?
Amına koyayım, geliyor. Sola geri git. Adam da senin yanına geliyor amına koyayım.
Aleykümselam.
Kaçın, içeride adam, içeride. Kaçın.
Ben arıyorum.
Çık, çık dışarı, çık. Çık dışarı, kapıyı kapama. Çık.
Lan.
Sağ tık, sağ tık, sağ tık, kaçmayın, sağ tık.
O geliyor vallahi, geliyor geliyor. Oğlum önümde kaldı.
Beni alacak bu. Lan bloklandı.
Amına koyayım.
Kaç, kaç. Kaç.
Bloklandı.
Kaç. Paşa. Kaç.
Önümde.
Buradan gel. Geri. Mesela böyle. Harbi güzel yapmışsın lan, eline emeğine sağlık. Eline sağlık Gırt. Şöyle eline sağlık Gırt yorumumuzu da atalım. Blackbird abone olmuş, hoş geldin kardeşim. Bu ikisini de mixlemiş benim anladığım. Birinci bölüm ve ikinci bölümü. İkisi de mixlenmiş burada. Allah tertemiz olmuş, ellerine sağlık.